Valla biz e, söyleye söyleye artık e, osandık yani. Üç harflerden Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına ve bizi izleyenler, sizi uydudan dışarıdan izleyenler, ben rica ediyorum ki üç harflerden alışveriş yapılmasın. Bırak motosiklet satmayı, tornavida satıyor, aklına ne gelirse satıyor. Market mi, bilmem ne mi, buna benzer. Ee, yani buna birileri dur demesi lazım. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar sesleniyoruz. Bu üç harflerden bizi lütfen kurtarsınlar yani. Biz e, market olaraktan iş yapmasın demiyoruz. Yapsın marketini yapsın ama marketin market olması lazım. Eğer e, yapı marketse bilemeyeceğim yani. Yapı marketse yapı market olaraktan çalışsın. Bunlar tornavida satıyor, pense satıyor, bisiklet satıyor. Aklına ne gelirse satıyor. Yani bakkal amca diye e, ve küçük esnaf diye bir şey bırakmadılar bunlar. Her sokağa yüz metre, elli metre aralıklı yüzer metrelik yeri bulduğunda hemen e, böyle market altında şeyler satıyor ve e, yüz metre şeyi kullandığı gibi iki yüz metrede dışarıları kullanıyorlar. Onun için de ben Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına tekrar sesleniyoruz. Üç harflerden lütfen alışveriş yapmayın. Sizin cenazenize, düğününüze, bayramınıza, herhangi bir topluluğunuzda ve rahatsızlığınızda bu halk geliyor, bu, bu insanlar geliyor. Ben yıllardır burada kırk yıldır tacirlik yapıyorum. Bir tane ben üç harflerin benim ne düğünümde, ne cenazemde, ne bayramımda, ne böyle bir toplumda, ne bayramlaşmada gördü, görmedim. Çünkü bunlar yukarıdan kumandayla yönetiyorlar burada. Buradaki garibanları ucuz şekilde de çalıştırıyorlar. İşte bir ay çalıştırıyor, deneme işçi, işçi buradan bilmem neden alıyor ve Kırşehir esnafına yani büyük zararlar veriyor. Onun için ben Kırşehir halkı üç harflerden ellerinden geldiği kadar alışveriş yapmasınlar ve onların e, herhangi bir e, çocuğu okulda altında bir e, bakkal var yahut da bir e, terzi var yahut bir kunduracı var. Anahtarını e, bir yere gidecek, anahtarını o bakkala bırakıyor, o, o tüpçüye bırakıyor, o şeye çocuğum gelecek diyor. Yahut da bir davetiye geliyor, oraya bırakılıyor. Onun için herhangi bir ihtiyacı oluyor, günlük gideri oluyor, günlük şey oluyor, ha, para ihtiyacı oluyor, bilmem ne ufak tefek alışverişini şeyini oradan yapıyor ama şeye gelince de e, üç harflere gidiyor. Tabii ki esnafımız da kendine çeki düzen vermesi lazım. Eğer esnafta da bir hata varsa esnafın hatasını da biz düzeltmek zorundayız ama üç harflerden de biraz uzak durmamız lazım. Üç harfler şimdi de dediğiniz gibi motosiklet satıyor, yarın da taksi satar, araba satar, Mercedes satar. Bunların çünkü para şeyleri var yani, sorunları yok. Onun için herkes e, benim, benim işimi yapmıyor demesinler. Üç harfler her şeye açık ve her şeyi yapacak. Buna birileri dur diyecek. Devletimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Yani e, bu sokak aralarındaki üç harflerin bir an evvel kalkması lazım ve marketse marketliğini, bakkalsa bakkallığını bildirmek zorundayız. Bildirilmesi lazım. Bunlara birileri dur demesi lazım yani. Onun için de ben buradan Kırşehir esnafına, Kırşehir halkına tekrar sesleniyoruz. Üç harflerden alışveriş yapılmamasını temenni evet e, rica ediyoruz yani. Başka diyeceğimiz bir şey yok. Teşekkür ederim.